VEX AIM ile tanışın. Dünyanın şimdiye kadar gördüğü en kapsamlı bilgisayar bilimi öğrenme arkadaşı. Gerçek bir robotla çalışmanın eğlencesini, avuç içine sığacak kullanımı kolay ve uygun maliyetli bir platformda kodlamanın sınırsız potansiyeliyle birleştiriyor. Başlamak kolay. Öğrenciler kontrolcüyü kullanarak hemen işe koyulabilirler ve robotu manuel olarak yönlendirerek görevleri tamamlayabilir, problemleri çözebilir veya oyunlar oynayabilirler. VEX AIM, sınıfınızda yaratıcı esnekliği teşvik eden çok çeşitli özelliklere sahiptir. Işıklarla donatılmıştır, ses efektleri, yapay zeka görüş sensörü, manyetik nesne manipülatörü ve her yöne hareket edebilme yeteneği. Üst kısmında etkileşimli bir menüye sahip renkli bir dokunmatik ekran bulacaksınız. Tüm yaşlar için ilgi çekici bir kullanıcı deneyimi yaratmak amacıyla canlı kamera görünümü ve çeşitli emojiler. VEX AIM ayrıca tamamen programlanabilir. Öğrenciler robotu bir futbol topu vurup almak, nesneleri tanımlayıp April Text kullanarak belirli yerlere teslim etmek gibi her şeyi yapması için kodlayabilirler. Öğrenciler becerilerini geliştirirken AIM seviyelerine uygun olarak web, tablet ve masaüstü uygulamalarıyla erişilebilen ücretsiz yazılımımız VEX Code'un yardımıyla tasarlanmıştır. Başlangıçta öğrenciler blok tabanlı programlama dili kullanarak kodlama pratiği yapabilir, ancak ilerledikçe VEX Code içindeki benzersiz geçiş özelliğimiz, yazılmış kodlar ve söz dizimini tanıtarak Python'a sorunsuz bir geçiş sağlar. Yolu. Bloklardan Python'a bu anahtarsız geçiş, diğer kodlama ortamlarında eşsizdir. Profesyonel bir ortamda bulunan öğrenciler için Git entegrasyonu ve AI Copilot gibi gelişmiş özellikler sunan Visual Studio Code bulunmaktadır. Öğrenciler kodlarını oluşturduktan sonra sınıfta VEX AIM robotuyla anında test edebilirler. Eğitmenler için de dersler gibi ücretsiz kaynaklar sağlıyoruz. Etkinlikler ve ürün eğitimi. PD Plus platformumuz ile sürekli mesleki gelişim, tartışma toplulukları ve Vex Robotics'in eğitim uzmanlarıyla birebir oturumlara erişiminiz olacak. Uzmanlar, VEX AIM, bilgisayar bilimi dünyasına uygulamalı öğrenim sunmanın benzersiz bir yoludur. Daha fazla bilgi edinmek için aim.vex.com adresini ziyaret edin. VEX AIM ile bilgisayar bilimi hayat buluyor.